Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, TÜRKİYE'NİN en yüksek köprüsü Beğendik Botan Köprüsü'nden yaklaşık 1,5 milyon aracın geçiş yaptığını açıkladı. Doğu ya da batı fark etmeksizin ulaşım ve altyapı projelerinin hayata geçirildiğini aktaran Karaismailoğlu, viyadüklerle, köprülerle vatandaşlarımızı sevdiklerine güvenli, hızlı ve konforlu bir şekilde ulaştırıyoruz diyerek bu yatırımlardan birinin de Beğendik Botan Köprüsü olduğunu belirtti. Köprünün 11 Temmuz 2020'de hizmete sunulduğunu anımsatan Karaismailoğlu, Siirt'in Pervari ilçesi ile Bitlis'in Hizan ilçesi arasında yapılan köprüyle Bitlis ve Van illerinin birbirine bağlandığını kaydetti. Karaismailoğlu, Beğendik Botan Köprüsü'nün Türkiye'nin en uzun orta açıklıklı kutu kesitli art germeli köprüsü olduğunu vurguladı. Köprünün uzunluğu toplam 450 metreye ulaşıyor. Ayrıca Beğendik Botan Köprüsü 165 metre ile Türkiye'nin en yüksek köprüsü unvanına sahip. Bölge için çok önemli olan bu yatırımımızla Beğendik Pervari kesimi 8 kilometre kısaldı. Köprüyle zamandan ve akaryakıttan yıllık toplam 23,9 milyon lira tasarruf sağlanıyor. Karbon emisyonu da 1673 ton azalıyor dedi. Karaismailoğlu tasarımından proje ve inşasına kadar tamamen bu ülkenin yetiştirdiği mühendis ve işçilerin emeğiyle yapılan köprüde %100 yerli malzeme kullanıldığına da dikkat çekti.